All night long.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wolf Team'de kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Görünüş sandığı, savunma sandığı ve bir tane daha sandık vardı arkadaşlar. O zaman hiç direkt lafı uzatmadan hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, işte ilk önce bir bunları açayım ben. Evet arkadaşlar. Ya da bunlar kalsın ya. Neyse arkadaşlar, biz videomuza dönelim. İlk önce görünüş sandığı arkadaşlar. İşte özel versiyonlar falan çıkıyor. Eşya paketi falan. Kate Promo özel versiyon çıkarsa arkadaşlar süper olur. Evet. Ekipman paketi. Evet. Seri özel ekipman paketi arkadaşlar. Evet. Gene ama özel paket bu da. Evet. Pedro. Evet arkadaşlar, şimdi savunma sandığına geçiyoruz. Modern balta 7 günlük kupon arkadaşlar. Şimdi tilki dövmesi tipi sırt 7 günlük kupon. Evet arkadaşlar, savunma sandığımız da bitti. Şimdi saldırı sandığına geçiyoruz. 4 adetimiz var arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet. AK 107 evren 7 günlük kupon arkadaşlar. Tal 21 Türkiye 15 günlük kupon arkadaşlar. Yılbaşı 20 günlük kupon. Evet. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. AR 15 yılbaşı 7 günlük kupon arkadaşlar. Şunları da hemen 2 dakika açalım arkadaşlar. Zaten hemen 2000 pul parası çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor bundan. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sonlandıralım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.